Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Türk kahvesi yapacağım. İki kişilik malzemelerimiz. Orta şekerli yapacağım kahveyi. Her bir fincan için bir çay kaşığı şeker. Benim iki fincanım var. İki çay kaşığı şeker. Her bir fincan için iki çay kaşığı kahve, Türk kahvesi. Ben dolu dolu katıyorum. Toplam dört kaşık kahve, iki kaşık şeker. Her bir fincan için bir fincan su. Karıştırıyorum biraz. Ocağımı yakıyorum. Kısık olması lazım ateşin. Yine karıştırıyorum. Suyun bu arada söylemeyi unuttum. Soğuk su. Normal musluktan aldığım su. Artık karıştırmayı bırakıyorum. O kendi artık kabaracak. Zaten bilmeyen yoktur. Hani ben günde hani neler yapıyorum kendimce evimde. Onları çekmek sadece maksadım. Eminim aranızda çok çok güzel yapanlar vardır. Ben iddialı da değilim zaten. Ama köpüklü olur benim yaptığım kahvede.
Bazen sütlüsünü yaparız. Bir ara size sütlüsünü de yaparım, çekerim. Biraz açıyorum artık altını. Evet, kabarıyor, görüyorsunuzdur siz de. Kabarıyor artık. Kahvem kabarıyor. Ve böyle kabardığı an kapatıyoruz. Ve direktmen hiç köpüğünü bile almadan döküyorum ben. Gördüğünüz gibi gayet köpüklü bir Türk kahvesi. Kaşığımı da çıkarayım. Afiyet olsun. Böyle yaparsanız gayet güzel olur.